Gökyüzünün sırlarını çözmeye hazır mısınız? O zaman bulutların nasıl doğduğunu keşfedelim. Her şey güneşin dünyadaki suyu ısıtmasıyla başlar. Bu su görünmez buhara dönüşür ve havaya yükselir. Yükseldikçe hava soğur ve buhar birbirine yapışmaya başlar. Minik su damlacıkları veya buz kristalleri oluşturur. Bunu bir konserdeki dev bir kalabalık gibi düşünün. Ta ki bir bulut oluşturana kadar birbirlerine daha da yaklaşırlar. Komik bilgi. Tek bir bulut 100 fil kadar ağır olabilir. Ancak bu damlacıklar çok küçük ve yayılmış olduğu için bulut havada asılı kalır. Şimdi, bulutların farklı türleri var. Tıpkı pamuk şekere benzeyen kabarık küme bulutları ve düz, battaniye gibi örtü bulutları gibi. Bir dahaki sefere yukarı baktığınızda, bulutların doğanın harika bilim numaralarını gösterme şekli olduğunu bileceksiniz. İşte bu kadar. Bulutların nasıl oluştuğuna dair basit ve eğlenceli bir açıklama. Yukarı bakmaya devam edin ve meraklı kalın.